Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LeBron 13 tanıtacağız. Kutusunun ilk yerinde böyle şey var kutusunun önünde. Ayakkabı mor renkte. Evet. Şurasında imzası var. Gördüğünüz gibi. LeBron James'in imzası. Sonra burada Nike işareti var. Çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Evet, buralarda süslü olmuş buralar falan. Sonra işte bura dedim az önce. İmzası var burada. Şöyle içeride LeBron James yazıyor aslında, etiketten dolayı James görünmüyor. Yine oradan baktığımız gibi şundanlar. Bu altında yastıklama sistemi var. Bastırayım. Oynayan kişinin biraz daha zıplamasını ve iyi oynamasını sağlıyor. Şöyle ortada da şöyle bir şey var. Ses çıkıyor böyle. Burada LeBron James LJ. Burada da etiketi şöyle yaparsak, bir dakika. İşte yine baktığımız gibi King LeBron oluyor. Şöyle LeBron James işte. Evet. Başka incelenecek bir yeri var mı? Bakayım. Her yere baktık galiba. Ha, şu ön vardı. Böyle LeBron L Kral King J. Sonra evet, içine de baktık. Koyalım. Önce. Şimdi kutusunu inceleyelim. Bunu böyle, pardon. Şunu şöyle daha. Evet. Şöyle kapatalım. Evet. Burada LeBron James yazısı var. Biraz şöyle yapalım. Evet. LeBron James yazıyor. Burada Roman rakamlarıyla 13 yazıyor. Buraya bakmıştık. Öne zaten böyle üçgen şekli var.
Burada King LeBron James Kral tacı var. Evet, burada 13 yazıyor. <clears throat> Yine roman rakamlarıyla ama kutunun yan yerinde ve büyük yazılmış. Burada da Nike yazıyor. Evet. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı lütfen unutmayın.